Selamlar herkese. Detroit Become Human'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. En son bu Kara denilen muhteşem arkadaş dedi ki Android'in birisi bize bir adres verdi. Ne olduğunu bile bilmiyoruz. Hadi oraya gidelim. Başka bir bok yapamayacağız çünkü dedi. Oraya gideceğiz. Bu sırada polisler var burada. Buna ek olarak Connor da buraya geliyor. Nasıl kaçacağız? Şu an aşırı tedirginlik içindeyim yani. Yani ooo, Hank gelmiş bile abi.
The police are on our trail.
All right. That's all for now. Free to go.
Aksiyonlu bir bölüm olacak. <laughs> Belli oldu yani.
We've got officers sweeping the neighborhood in case anybody saw anything.
Okay, well, let me know if they turn anything up.
What are you going to do with that?
Neyle? Ha.
I have no idea.
Abi ikisini kontrolünü aynı anda vermez herhalde. Tahminimce Kara'yı kontrol ederiz. Connor kendi başına takılır.
2, 3.
It took the first bus that came along and stayed at the end of the line.
Tamam, doğru.
Its decision wasn't planned, it was driven by fear.
O da doğru.
Androids don't feel fear.
Sen öyle zannet.
Deviants do. They get overwhelmed by their emotions and make irrational decisions.
All right, well, that still doesn't tell us where it went.
It didn't have a plan, and it had nowhere to go.
<laughs> Connor'ı söyleme söyleme, sus.
Maybe it didn't go far.
Sus. Abi bu da yönettiğimiz karakter.
Maybe.
O da aynı. Çok çelişkide bıraktırıyor oyunu ya. Ama burada Kara'nın tarafındayız abi. Kesinlikle. Kimse kusura bakmasın. Tren garına ulaş. Tren garı ebes.
Reported 91011 in the Ferndale area.
Polisler fark etmeden geç. Ne?
Respond. Over.
Abi şaka mısın? Oo, %60. Go, go, go. Buradan dümdüz dümdüz. Karşıya. Abi %40 diyor. Hayır hayır hayır. 89 metre. Abi. Abi çekilir misin önümden?
Address 116 Hewitt.
Karşıya karşıya karşıya. Of. Ekran çok sallanıyor. Aksiyon vermek için lan. Aha şemsiye. Çök çök çök.
Reported 91011 in the Ferndale area, corner of Waverly and Broad Street. Please respond. Over.
Ekran çok fazla sallanıyor bu arada. Arkaya dönmeyeceğiz artık. Tamam, dümdüz gideceğiz abi. 60 metre. Buraya olmaz, buraya olmaz. Orası içerse oğlum, girerse ne yapacağız manyak? Abi. Aa, polis gözükmüyor lan. Yırttık mı?
It won't get far. We'll find it sooner or later.
Yırttık herhalde. Yırttık.
Let's go.
Vallahi yırttık. İki kere %99'dan döndük. İki kere %99'dan döndük oğlum.
Please take care when stepping onto the platform. We are about to depart.
Atla atla atla.
Please mind the doors.
Helal lan size. Helal helal. Harikasınız.
Are you okay?
Connor gerçeği bilmiyor çünkü. Connor'ı bilse belki karşılaştırıp ikna edilebilir. Aga be. Şu kız var ya, çekmediği şey kalmadı. Bahtı sikik piyadem benim. Ah kuzum. Bak ikinci de şuradan gidiyorum. Karabaris sokakta. Neymiş abi, bir dakika merak. Oha. Nerede bozmuşuz biz burayı? Ha, diğer. Başka bir yerde uyansaymışız. Tamam, okey. Go go.
Several sources report that CyberLife has provided Detroit police with a prototype detective android.
Tamam, şey oluyor o.
Although police assistant androids have existed for several years now, this would be the first case of an android being authorized to play an active role in criminal investigations.
Connor oluyor. Oo, Reis'e geldik. Marcus. Van kedisi gözlü kardeşim benim.
We contacted CyberLife for comment, but no one.
Tamam, bunun polislik bir durumu var mı? Yok aslında ya. Kaçtık.
We are now approaching Ferndale Station.
Hani öldü diye biliniyoruz şu an.
Please take care when stepping onto the platform.
Zannetmiyorum Connor'da problem çıkacağını. Connor'da diyorum ya, Marcus'ta.
Customers are reminded that all androids must ride in the designated area.
Aklım karıştı. 3 karakter bir anda yönetince.
Abi Jericho'yu ben nereden bulayım? Jericho nereye? Ha, bize kart vermiş. <laughs> Helal lan. Bulunacak ipuçları. Kanka vallahi burada ipucu ipucu.
They missed.
Diğeri?
Spare some change?
Oha!
Oh, yeah?
İkinci beleş geliyor oğlum. Burası bir duvar abi, yine aynı. Tamam, go. Da burada olduğunu zannetmiyorum. Şey duvarı bu. Mahalle duvarı gibi bir yer o.
Apparently she did. Yeah. I know.
Şuradan inebiliyoruz mu?
I heard that android boy band's gonna win some music award.
Burası Android bölümü için yürü.
So
Mis.
Kids don't mess with anything else.
Marcus artık onlardan biri değilsin abi. Aklına sok, tamam bitti. Androidlik dönemleri geride kaldı senin için. Şimdi o piçi bulup... Gerçi bulunacak piç de yok lan harbiden. Onu da öldürdük. Şu değil mi lan? Bence burada. Evet, sembolü gördüm. Aha da sembol. Bir tane daha mı arıyoruz aynı şeyden? Vallahi kanka ikinci sembol yok ki yani, var mı? Ha, okey, varmış. Aga ben bunu nereden bulayım?
Sweetie. But she's so cool.
Aa, buldum lan. Buldum. Tamam, şöyle geçelim. Ben bunu nereden bulayım dedim, buldum ya bir de.
Hey.
Şöyle bir. İkinci de burada. Tamam. Teller arkasında bir yer. Acaba ne tarafta? Aga. Şurası değil değil mi lan? Ha, değil. Bilmiyorum, ilerimizde herhalde. Rastgele gidip gezeceğiz, bulacağız. Çok rastgele gidiyoruz ya.
Hey, listen, can you spare some cash?
Şans. Şöyle bir. Neredesin ay yüzlüm? Şöyle iki.
Üçüncü nerede abi? Belirsiz sembol. Belirsiz sembol olur çünkü. Gir aga ne yapayım yani, gir. Tamam, kimse görmüyor, kimse görmüyor. Niye oğlum, insanlar tellerin arasından geçemiyorlar mı? Ha, önündeki şeyi çekeceğiz. Bu ne abi, QR kod mu? Yerini mi söylüyor? Harbiden QR kod gibi çalışıyor ya. Al 3. Çok güzel resim duvardaki. Herhalde buradan gideceğiz. Tamam, Allah'tan onları göstermişler ama çok zor bulunurdu o zaman ya. Şöyle bir. Anlaşıldı. İlla tepesine çıkacağız yani. Çöpü biliyoruz abi, biliyoruz. Değil mi? Marcus'un oradan oraya atlayacak gücü var mı ya? Şu an göt etti beni. Şu an <laughs> göt etti beni. Şöyle bir demiştik. Şöyle iki. Bir tane de üstte mi var? Ha, şurada var. İyi saklamışlar lan bunu. 3. Tamam. Darkle yazan bir şey. Atla oğlum, nasıl çıktıysan öyle atla, bir şey olmaz. Uç. Geri çekil. Ön yapım. Bu ne abi? Bir rota seçmek için fareyi kullan. Yapay zekayla şey yapıyor, öngörü yapıyor. Anladım abi, bu var ya çok işimizi görür tahminimce. Şuradan şuraya atlayamayız ya zannetmiyorum. Aynen, çok dengesiz. Sen şaka yapıyorsun. Oğlum çok OP skill lan. Vallahi çok OP skill. Helal olsun. Bu var ya işimizi aşırı iyi görür ileride. Tam kaçmalık şey ya. Kaçma senaryosunda oluşturulacak şey. Aha, bulduk. Şöyle bir. Şöyle iki. Şurada değil, değil mi? Tamam, değil. Biri bulduk, ikiyi bulduk. Üç nerede abi?
Saklamışlar ya. Güzel saklamışlar hem de. Ha, bulduk. Güzel saklamamışlar. Ben körmüşüm. Tamam, bu binaya gir diyor. Okey. Hadi bir oyun yapımda. Abi çok OP skill ya. Buradan çıksak ne olur? Yeterince sağlam değil. Tamam. Karşıya atlasak çökecek gibi duruyor bence ama. Tamam. Çökmedi ama çok dengesiz. Okey. Buradan gideceğiz. Şuraya tırman. Oradan da merdiven go. Yok oğlum, şuradan atla işte. Oo, sen de hiçbir şeyi kabul etmiyorsun be reis. Ya hadi o da kırılırsa. Al koş hadi. Keşke bu skill'den gerçek hayatta da olsa ya. Cool cool etrafına bakıyor ya bir de. Duvarın içinde demiştik. Şuranın içinde o zaman. Hemen solumuzda olması lazım. Yemin ediyorum rastgele bastım. Sırf parladığı için. Atla abi. Şuradan da ilerle abi. Semboller bulundu. Ha, bitti mi her şey? Geldik mi? Jericho dediği şey kim bilmiyorum. Jericho mu yazdı orada? Jericho gemi mi? Ya belanız. Ne var abi bu gemide? Ne olabilir en fazla? Jericho'ya giden yolu izle. Tekneye ulaş. Tekne değil oğlum bu. Bildiğimiz hayvan gibi gemi yani. Kullanılmayan bir gemi. Düşer miyiz?
Daha ilk baktığımda anladım ya. Çık Allah kahretsin çık. Düşer miyiz dedim, uçtuk ya. Tırmanabiliyor musun oraya? Buraya da tırman ya. Tamam okey verdik. Güzel güzel. Buradan en tepeye mi çıkacağız şimdi? Bakayım bir. Şuradan atlayacağız herhalde. Atlayacağız da oradan nasıl atlayacağız lan biz? Çok zor gibi duruyor ama bilmiyorum. Ha, devam et. Basılı tut. Tamam. Bıraksak duruyor. Okey. Oradan oraya nasıl atlayacağız biz? Tamam bu çökmez. Buna güveniyorum ama az öncekini tahmin ediyordum ya. Oğlum buradan gemiye nereye atlayacağız anlamadım. Çok yüksek değil mi bura? Yok artık. Altında taş varsa öldük şu an. Ya hak. Abi ya. Cool abi adam. Cool aga, yapacak bir şey yok. Çok güzel sinematik ya. Ceketi kaybetmişiz, onu fark ettim. O benim böbreğini söktüğüm arkadaşımın emanetiydi. Gemiyi keşfet. Tam da keşfedilecek gemi var ya, yemin ediyorum. Işık kaynağı bulundu. Gemiyi keşfet. Oğlum bak böyle gemiler bilmiyorum sağlam olacağını ya. Bir şey fırlayacak gibime geliyor şu an. İmkansız yani ya. Burada eğer böyle bir şey olmazsa var ya. Hiçbir şey söylemiyorum. Aga geminin neresini keşfedeyim? Nereye gideceğiz biz? Gir şuradan madem, ne diyeyim. Aç. Açılıyor mu lan bu? Vallahi açıldı.
Böyle bir gemide böyle bir şeyin ne işi var? Tamam çık, okumayacağım, uğraşmayacağım da. Tamam, burada birileri var. Şimdi sağ mı sol mu diyecektim, gerek kalmadı. Geçemeyiz herhalde oradan değil mi? Aynen geçemeyiz. Go. Orospu çocuk. Bilmiyorum, bir şeyin bacağını gördüm ama. Buradan geldi o da. Buradan çıkılacak bir yer de yok oğlum. Senin burada ne işin var ya? Buraya doğru koştu. Tamam, ondan korkmuyorum. <laughs> Sıkıntı yok. Ama abi çığlıkla gelmezsin ya. Tamam abi, Androidiz biz, korkmuyoruz hadi. Korkmayacağım. Aç orayı aç. Oğlum burası açılsın bari. Evet açıldı. Tebrik ediyorum. Ah shit. Koş! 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 Düştük mü? Şansımız. Kaç yıllık gemide öyle yürürsen olacağı o anasını satayım. Ha siktir. Bu ne lan?
Welcome to Jericho.
Hoş bulduk abi. Jericho mensuplarıyla tanışıldı. Vay yavrum vay. E oğlum hurdalıktaki nereden biliyordu burayı?
Helal olsun, ne diyeyim. Vallahi helal olsun. Tamam o zaman var ya şey, Türk dizilerinde olur ya böyle en heyecanlı yerinde böyle sikim sonik bir yerde bırakırlar. Ben de o piçliği yapacağım tekrardan. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. <laughs> Bambaşka bir videoda konuşamıyorum ya bir de. Abi görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. <laughs> Bay bay.